Ee, merhaba arkadaşlar. Analitik düzlemde paralel kenar olma koşuluyla biz konumuza devam edelim. Paralel kenarın köşe koordinatları verildikten sonra A köşesiyle C köşesinin, D köşesiyle de B köşesinin koordinatlarının toplamlarının yarısı bize E noktasını vermelidir. Ki burada zaten biz belirtmişiz. Ne diyoruz arkadaşlar? E noktasının olmasının sebebi köşegenler birbirine eşit bölmesiyle alakalıdır. Köşegenler birbirine eşit bölecektir. Ve bu da E noktasının orta nokta olduğu anlamına x bir ile x bir ile x üçün, x iki ile de x dördün toplamlarının eşit olduğu, aynı şekilde y'ler içinde y bir ile y üçün, y dört ile de y ikinin toplamlarının eşit olduğu anlamına gelir diyoruz. Köşe koordinatları A, B, C, D olan A B paralel kenarın köşesinin, A köşesinin koordinatını sormuş, toplamını. Şimdi gençler, biz burada bir A B C D paralel kenarı çizecek olursak A, B, C, D sıralamasına göre ardışık bir şekilde bunlar birbirini takip edeceğinden A köşesi ile C köşesinin, B köşesi ile de D köşesinin koordinatları toplamları birbirine eşit olmalı. Yani A artı yedi, B ile D'nin apsisleri toplamları birbirine eşit olacak. A artı yedi artı dört eksi A birbirine eşit olacak diyoruz. Devamında A'lardan burada A'lar gidecek olsa şurası beş olacaktı. Şurayı topladığımız zaman dokuzdur. A artı yedi eşittir dokuz ise A'nın burada iki olduğunu, aynı şekilde B ile on ikinin on ikinin yedi ile üç B eksi birin toplamının birbirine eşit olması gerekir. yedi artı üç B eksi birin toplamının eşit olması gerekir. Biz burada düzenleyecek olursak B artı on iki eşittir üç B artı altıdan altıyı sol tarafa, B'yi sağ tarafa gönderirsek altı eşittir iki B, B eşittir üç olacak. Şimdi ne demişti soru bize? A köşesinin koordinatları toplamı. E şimdi A bizim için A noktasının koordinatı A ve B'den oluşuyordu. A sayısı iki, B sayısı üç. E biz burada topladığımız zaman iki artı üç ne yapacak gençler? Cevabımızı beş olarak bulacağız diyoruz.
Köşe koordinatları verilen üçgenin ağırlık merkezi ise yine üç köşenin apsisleri toplamının aritmetik ortalamasıyla y'lerin toplamının aritmetik ortalaması bize ağırlık merkezinin koordinatını verecek. Ortalama dikkat ederseniz burada üçe bölüyoruz. üç noktadan oluştuğu için. Köşe koordinatları A B C üçgeninin ağırlık merkezi beşe dört. Yani altı, dört, x'in toplamının ortalaması beşi verecek. altı, dört, x'in ortalaması eşittir beş. sekiz, iki ve y'nin toplamı. sekiz, iki ve y'nin ortalaması da bize dördü vermelidir diyoruz. Toparlarsak burayı on artı x eşittir on beş ise x'in değeri buradan beş çıkacak. on artı y eşittir on iki ise içler dışlar çarpımı yaparak y'nin değerini buradan iki buluruz. Ne istiyor bizden? C köşesinin koordinatlarının toplamını. E şimdi biz C noktasının koordinatını bulduk. Nedir? beşe ikidir. E buradan da beş artı iki olarak cevabı yedi olarak buluruz diyoruz. Köşe koordinatları verilen üçgenin alanı. Şimdi bu konu determinant ile de bulunabilir veya dik koordinat sistemi üzerinde noktaların yeri belirlenip dıştan bir dikdörtgen çizilerek, yani herhangi bir üçgen verildi, dışından bir dikdörtgen oluşturulup şu parçaları tüm alandan çıkarılıp çıkarılıp yine bu üçgenin alanı bulunabilir diyoruz. Bu bizim için ikinci yolumuz olsun. Ama tabii biraz uzun bir yoldur. O yüzden buradaki verilen formülle bulmak daha kısa sürecektir. Yapacağınız şey, üçgenin alan formülünde bir bölü iki her zaman mevcuttu. Mutlak açıyorsunuz. Köşe koordinatlarını sırayla A, B, C olacak biçimde alt alta yazdıktan sonra ilk yazılan A ise, örnek veriyorum, A'yı tekrardan yazacaksınız. Ve bundan sonra soldan sağa olacak biçimde çarparak topluyorsunuz. x bir, x, y iki, x iki, y üç, x üç, y bir şeklinde topluyorsunuz. Sonra sağdan sola olacak biçimde, sağdan sola olacak biçimde ne yapıyorsunuz? Çarpıp topluyorsunuz. Sonra bunların farkının bir bölü iki katı bize bu üçgenin alanını verecektir diyoruz.
Köşe koordinatları verilen üçgenin alanını sormuş bize. Yapacağınız şey bir bölü iki çarpı açtık. bir bölü üç eksi ikiye dört, üçe beş. İlk yazılan satır tekrar yazıldıktan sonra biz burada mutlağımızı kapatıyoruz. O da eşittir bir bölü iki. Mutlak. Parantez açalım. Soldan sağ olanları çarparak toplayalım. bir kere dört, dört. Eksi on. Buradan da artı dokuz gelecektir. Eksi. Şimdi sağdan sola olacak şekilde çarpalım. Eksi altı. Sonra burada on iki var. Artı on iki. Sonra beş kere birden beşi elde edip mutlağımızı kapatalım. bir bölü iki. Hemen toparlayalım buranın işleminin sonucunu. Buradan on üç artı üç geldi. Artı. Buradan on yediden altı çıkarsak on bir gelecek. Topladınız. on yedi. Tabi işaretimiz burada ne olacak? Şurası eksi olacak gençler. Tekrar yazalım. Şurası on üç, üç gelecek. Eksi. Şurası yedi yapacak. İşaretimiz eksiydi. E buranın sonucu ne çıktı? dört. bir bölü iki ile çarparsak bir bölü iki çarpı dört. Buradan da cevabımız iki olarak sonuçlandırırız diyoruz. Şekilde verilen doğrunun eğimi ile D bir D iki doğrusunun eğimlerinin toplamı. Yalnız önce doğrunun eğiminden bahsetmemiz lazım. Bir doğrunun O X ekseni ile pozitif yönde yapmış olduğu açıya biz eğim açısı diyoruz. Eğim açısının tanjantına da bu doğrunun eğimi denir diyoruz. D bir doğrusuna baktığımız zaman, şuradaki D bir doğrusuna baktığımız zaman x ekseni ile yatay olan eksenle yapmış olduğu açıya alfa, D iki doğrusuna baktığımız zaman da x ekseni ile yapmış olduğu açı beta olarak adlandırırız. D bir doğrusunu yapmış olduğu açı, yani alfa açısı doksan dereceden daha küçüktür. Beta açısına baktığımız zaman da beta açısı geniş açılı bir açıdır. E, açının tanjant değeri doksandan küçük olduğunda tanjant değeri pozitiftir. Beta doksan dereceden büyük, açının tanjant değeri doksandan büyük olduğunda zaman da negatif dersiniz. Veya başka bir manada eğer üst uç sağa bakıyorsa pozitif, sola bakıyorsa ne dersiniz? Yine negatiftir ifadesini kullanırız diyoruz.